Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte bir gözlüklü moduyla karşınızdayım. Tabii girişimi bu şekilde yaptım ama e, şöyle bir şey, e, kamerayı daha iyi ayarlamak için biraz miyopluğum var. Biliyorsunuz sık sık bunu belirtmiş oluyorum. Arkadaşlar bugün lig turuna öyle bir oyuncu geldi ki Sar. Ben bugün pazarı bir kontrol ettim dedim. Bakayım lig turunda kimler, baktım Sar var. Acaba dedim bu oyuncu ne zaman gelecek? Abi bir baktım şeye düşmüş yani. E, saat ondan sonra baktım zaten bugün yenileniyordu ve inanılmaz yani bedava bir oyuncu arkadaşlar. Etkinlikleri oynayan herkes, lig turunu oynayan herkes, puanları biriktiren herkese bedava doksan beş gen Sar. Çok para da değil bana göre, iki yüz kırk e, lig puanı ve gerçekten alınması gerekiyor. Tamam, şu anki pazar fiyatı çok yüksek ama biraz sonra onu alacağız. Bu arada arkadaşlar e, nasıl desem ki size bu e, etkinlikle ilgili çok kısa bir şeyden bahsedeceğim. Arkadaşlar etkinlik çöp yani. Niye çöp? Bizim gibi geni yüksek olanlar için kullanabileceğiniz bir tane oyuncu bile yok. Bakın bir tane. Mesela diyelim ben doksan yedi K'ni. Ben bu adamı kullanamam ki. üçe beş, becerisi iki, ayağı üç, becerisi beş. Çok kötü. Ferdinand'ı ne yapacağım? Ferdinand kullanılmaz. Aynı zamanda etkinlik için mesela diyelim ki para yatıran bir adam. Hadi bir konuşalım onun üzerine biraz. Para yatıran bir adam için biraz konuşalım onu. Mesela nerede? Tek güzel yanı arkadaşlar, çok samimi şekilde söylüyorum. Buradaki Noble Akinfenwa, burada turnuva kısmında göreceksiniz zaten. Ki onları da, onlarla ilgili video da gelecek. Şuradaki oyuncuyla bir, yani otuz iki tane de maç yaptığım zaman onu alacağım. Ve Lampard abi, Lampard gibi bir oyuncunun yani üç becerisi abi kullanılmaz ki bu. Yani gerçekten çok üzücü yapmışlar. dörde beş olsaydı gene Lampard kullanılabilirdi ama çok kötü ya. İnanılmaz kötü. Yani bilmiyorum daha önceden bu kadar kötü etkinlik getirmişler miydi ama evet, Şampiyonlar Ligi etkinliği ve UEFA Avrupa Ligi etkinliği, o etkinliklerden biri de gene çok kötü durumdaydı. Bu arada yuvarlak masa ile ilgili galiba yorum yapmışsınız. Arkadaşlar yuvarlak masayı önümüzdeki hafta açacağım. Yani önümüzdeki hafta dediğim yarın yenileniyor. Yarından sonraki paket açılımları şeklinde açacağım arkadaşlar. Çok çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Part iki şeklinde çekeriz. Bir part iki part şeklinde ve buradan da böyle ilerleriz. Bakalım bizi neler bekliyor. Hemen gidelim abi, size çok bahsettiğimiz oyuncuya biraz da onu kullanmak istiyorum açıkçası. Hani özelliklerini falan tabii satacağım. Ne kadara satılır bilmiyorum ama herhalde bir milyon ya iki milyona üç milyona satılır ya. Bu arada pazardan çık- çıkardığım oyuncuları çok kısa bir şekilde bakayım. Takip listeme aldım onları. Fiyatları artacak mı? Ronaldo artıyor. Güzel. Artacak abi, artacak. Nereden nereye artacak? Şöyle Mbappe bir milyon yedi yüz doksan, De Bruyne bir iki yüz altmıştan satmayacağım. Ve Oblak'tan iki tanem var. Onlardan da bir milyon bir milyon. Şimdilik kalsın. Belki ilerleyen vakitlerde para eder diye düşünüyorum. Hemen gideceğim lig turunda şu oyuncumu alayım. Normalde arkadaşlar ben burada bayağı para biriktirip sizlere şeyi alacaktım. Hani ne derler? Ee, oo, özellikleri fena, fena değil ha valla. Ben hani de buradan paket açarım ama çok güzel gelmiş ya. İnanılmaz güzel gelmiş. Şuradan lig turu ödül paketinden iki yüz kırka gerçekten çok güzel bir kart. Yani satabilen var mıdır bilmiyorum ama çok zannetmiyorum arkadaşlar. Çok mümkün değil. Tabi direkt satanlar olmuştur muhakkak. Bak gene internet problemi. Allah'ım ya Rabbim, ben şu internetten neler yaşıyorum ya. Vallahi geldi kafayı yeme abi.
Yani benim bu internetten yaşadığım problemi herhalde kimse yaşamıyordur yani. Türkiye'de yaşamıyordur. Ben tekim. Özellikle de içerik üreticisi arasında tekim abi. Bir türlü şu interneti ayarlayamadık gitti. Alamadım işini. İnşallah puanı falan gitmemiştir ha. Ha gitmiş. Hani nerede oyuncu? Oyuncu nerede birader? Yok, oyuncu falan da yok. Ha burada. Aç abi. <laughs> Ya otuz beş milyondan beş yüz yetmiş sekiz, beş yüz yetmiş, altı yüz adet oyuncu var abi şimdilik. altı yüz adet oyuncu. Sarı için inanılmaz. altı yüz adet oyuncu. Ben hemen şöyle bir şey yapacağım abi. Bir tane teke tekte deneyeceğim bunu. Ee, şu, bir dakika. Geni düşürür ama ya bir şey yapacak bir şey yok. O düşürmedik. Gayet güzel. Çok güzel hem de. Ee, ne yapalım o zaman? Oynatalım değil. Oynatalım abi. Hemen bir teke teke gideceğim. Aslında direkt kadro değişimi de yapsam da fark etmez ya. Bir dakika abi. Şöyle özelliklerine baktığımız zaman yani <laughs> tabii yani çok kıyaslanacak bir şey değil ama becerisi üç mü? Bilgiler? Abi çok güzel kart. İnanılmaz güzel kart. Çok beğendim bu kartı. Tabii kullanamayacağız çünkü bizim orada zaten hali hazırda oyuncumuz var ama bu arada bir tane karşında teke tekte senin yendim ama teke tek oynadı mı ki ya? Berabere kaldığımı hatırlıyorum sadece. Hadi bakalım. Bir tane teke tekte sarı denemek için oynayalım. Muhtemelen merak edenler vardır. Ee, umarım iyi bir oyuncu. Yani Baha ile oynayacağız. Ee, internette problem yaşamasam güzel olur abi. İnan çok güzel olur. Together. Racism, not racism. Hadi bakalım. Yani internet çok kötü ya. Valla bazen soruyorsunuz Gökhan abi niye oynamıyorsun şeyden ama çünkü M S'e bakar mısın? Ya ben sarı kullanabileyim. Başka istediğim hiçbir şey yok.
Eu sou o Gustavo Villani, tenho aqui comigo o amigo
Oy dört iki dört oynuyor.
Caioba.
Yani hücum hattı çok güzel rakibin. Kaleciyi de almış ama yani dört iki dört de bilemedim.
Nosso microfone da nossa lente.
Evet dediğim gibi sarı alacağım çünkü merak ettim nasıl bir oyuncu. Evet fena değil.
Ele abre a jogada.
Çok güzel yere gönderdim ama yani biraz akıllı Baha. Hadi Sara gönder.
Sar.
Çok güzelsin bebeğim. Ortada güzel. Faul. Faul. Gol gelir. Yani gelir gelir.
Tá marcada, a posição é perigosa, dá pra bater direto.
Çok güzel yere gönderdim. Kaleci. Gol sandım ha. Ay akıllı biliyor.
Vem com a bola se quiser.
Ya.
Fica com a defesa. Bola interceptada.
Abi gitmen lazım. Yetişmen lazım. Rush'a bak. Abi becerisi üç işte. Bana sürekli soruyorsun. Abi rush kullanırım ama çok kötü becerisi var arkadaş. Oy.
Çevirdik abi.
Pode vir direto pro gol.
Ya top nasıl direkten döner?
Bola batida de...
Ya şakasın sen.
Nossa!
Vallahi şakasın, billahi şakasın.
Ele bateu com muita força, mas faltou direcionar a bola.
Akıllı oynamanız lazım arkadaşlar. İkili baskı kolay kolay yapmayın ama yanlışlıkla çağırdım.
Seedorf.
İkili baskıyı çok önermiyorum ya. Gel abi şimdi. Şimdi yapılır burada ikili baskı.
De passe.
Yapılır. Alırsın Seedorf.
De voleio pro gol.
Yani orada Seedorf nasıl müdahale edemedi? Neyse bakalım.
Emoção maior do futebol. Placar aberto.
Çevirmemiz lazım ya. Bilmiyorum, kendime de güveniyorum ama
Torres.
biraz sadece bizim güvenli olacak kişiler değil bunlar.
Ele vai descendo com opção.
Sar, Cancelo'yu da geçersin. Sen nasıl bir oyuncusun Sar?
Vem na batida.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok atik. Çok atik. Yani bazı kardeşlerim için şunu net bir şekilde söyleyeyim. İş yapar ha bu. Kadrolarınıza gerçekten iş yapar. Çok samimi şekilde söylüyorum. Değer yani. Di Maria. Şimdi ön alanda baskı yapmaya çalışıyoruz. Torres. Seedorf alırsın abi. Çok güzel yere. Hadi. Seedorf yapma Seedorf. İlk yarı bitti mi? Yok. Geri abi. Geri koş, geri koş, geri koş. Geri koş. İkili baskıya gelmedim ama ben. Marquinhos. İlk yarı bitti. Çevirmemiz lazım ya. Sar. Ama güzel kart. Sar'ı beğendim yani. En azından sizlerle bir tek kullanma şansı da elde ediyorum. Fena kart değil bana göre. Çok önde basmamaya çalışıyorum ama bilmiyorum arkadaşlar.
O Orlando Pirates vai vencendo até aqui.
Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim. Yani şaka gibi goller yiyorum abi. İki tane Di Maria ortasında iki tane gol yedim ya. Çok ilginç. Vallahi çok ilginç. Ya kurban oldukları baskıya gelsenize. Bir gole maç çevrilir ha, çok net söylüyorum.
Olha só pra fazer.
Bir gole maç çevrilir, iki bir, hadi bakalım. iki biri bulduk. Çok güzel pas attım bu arada. Mükemmel pastı. Kaleciyi de çıkardı ama iki bir.
Tal pra botar fogo no jogo.
Abi Di Maria'yı durdurmam lazım ya.
Mas agora eles estão
İptal abi. Sarı kullanacağım çünkü millet.
um pouquinho de tempo.
Millete sırf sarı için yaptık bunu. Çok güzelsin. Ya. Ya sen şaka mısın? Ben basmadım ki abi. Nasıl gönderdin oraya? Anlamadım.
Çok güzel. Lan köpek avlaması ne alaka?
Bola de presente.
Çok güzel.
Olha isso, olha o gol.
Ya abi benim oyuncuma çarpması nedir ya?
Lá pra fora. Muito pra fora. Bateu forte.
Abi hayır hayır değiştirmek istemiyorum abi, anlamıyor musun? Sarı <laughs> kullanmaya çalışıyorum. Sürekli aa bak gene tehlikeli geldi. İkili baskı bu sefer yapılır.
Eles vão ganhando campo no ataque.
Yapılması lazım. Pedri.
Bateu.
Yani başka türlü olmuyordu arkadaşlar. Önünü kapatmam gerekiyordu.
Que defesa! Pra fazer!
Şu kornerler de tehlikeli. Aa, kullanamıyorum bir türlü. Cancelo gidersin. Gidersin. Çok iyi sürdük. Gelen yok ki. Gelen yok abi, ne yapabilirim?
Rápido, que drible!
Ya yapacağım hiçbir şey yok. Sarı sonunda değiştirdi kendi kendine.
Alteração. Larecido.
Abi artık e, atak matak e, ne varsa kullanmamız lazım. İkili baskı, her şeyi denemem lazım. Çünkü e, biraz sistem dışı oynamam gerekiyor.
Marquinhos.
<laughs>
Torres. Com ela o bruxo.
Ya bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Yok ötesi bu kadar. Ya bir an koşamayacak sandım ama ya oyuncusu defans yapamayınca iki iki. Bu kadar.
Pra você ver o gol.
Tekrardan dengeli moda geçtik abi.
É o futebol, que reação, jogo.
Ya onun özelinde kullanmaya çalışıyor. Bak gene müdahale edemedi. Ben golü yedim. Net söylüyorum, golü yedim arkadaşlar. Çok güzel. Luka Modric hızlı çıkarsak şans olur.
Torres.
iki iki. Eline sağlık ya. Baya çok güzel oynadın kankam, yemin ederim. Yani çok büyük sıkıntı yaşadım ya. Bir türlü istediğim verimi elde edemem. Bu arada ya sarı çok beğendim de ben kullanamadım ya. Fena oyuncu değil. sekiz şut atmışım. Ben sekiz şut attım da var ya. Çok samimi söylüyorum. Çok hatırlamıyorum ha. Hani maçın başında falan etkili falan geldim ama çok hatırlamıyorum. Ee, ne yapabiliriz? Lig durumuna bakalım. Güncel lig sıralamamız kaç? Güncel lig sıralamamız kırk sekiz. Bir tane maç yapalım o zaman. yüz yirmi kim almış? Daha yüz yirmi alan yok. yüz on yedi genle oynayan var. Ee, bakıyorum da. Bir tane yüz yirmi alayım ya madem. Yani sarı da kullanacağım ama yapacak bir şey yok abi. Bir tane diyeyi alalım bakalım. Hadi bakalım. Maç isteği atmayın paşa. Maç isteği atarsan oynamam zaten. Zaten vakit bulamıyorum ders çalışmaktan. Şöyle bakalım. Ya bu sarı düzgün şekilde alamadık ya, o üzüldüm.
yüz yirmi gene yüz sekiz, yüz on sekiz gen e, kullanmaya çalışacağız. Yani sarı da kullanabilirsem güzel olur ama ona da pek yer yokmuş ki. Bu arada yeni kaleci aldım. Paramı görmüşsünüzdür neden az. Kurto'yu da çok kısa şekilde size göstereceğim. Şu e, şeyi atlatırsam e, halledeceğim inşallah. Güzel. Üçü de buldum. Çok güzel. Sarı bir türlü top gelmiyor bu arada ya. Çok ilginç. Kullanamadım bir türlü bebeği. dört. Fena da oynamıyorum şu an için. Dia'ya karşı. Oy çok güzel. Bir tane daha. Ne kötü kullandım. Çok kötü kullandım hem de. Abi bir tane Sara gelsin ya. Birader internetle mi ya? Oy harika beş. İnternetle mi kapışıyorum? Rakiple mi kapışıyorum? Belli değil ki. Kim bu? Seedorf mu? Vallahi Sarı'ya attım ha, altı. Bu da yedi. Mis gibi. Devam abi. Birkaç tane daha gol atarsam mutlu olacağım. Sar sekiz. Güzel ya arkadaşlar. Fena oynamıyoruz bence. Bilmiyorum ama sarı da güzel kullandığımı düşünüyorum en azından. dokuz atıp atsaydık güzeldi. Biraz aceleci davrandım gibi. dokuz. on bir atarsam bu rakibe çok iyi. Klasik Ayaz Game T R vuruşu bu. on. Güzel. Bir tane daha atmam lazım. Hadi bebeğim. Sar çok güzel pas kankam. Çok güzel. on bir. Hadi bir tane daha. Müthiş fırsat. Çok kötü gönderdik ya. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Sarı beğendiyseniz yorumlara çökün. Yarınki video mükemmel olacaktır. Kendinize çok ama çok çok iyi bakın.